Aslında belki de en yorulduğum yer orası oldu ya. Kanser kader değildir. En yakın arkadaşım olan Aslı'ya teşhis kondu meme kanseri teşhisi. Popüler ve ünlü biri olmak, bir okulda öğretmen olmak ya da herhangi bir yerde çoban olmak. Hani bu kadın kimdir? Bu sayfaları neden açtı? Bu işleri neden yapıyor? Yani vasfı nedir?
Sibel Altın Sancaklı Akademi YouTube sayfamıza hepiniz hoş geldiniz. Merak ettiğimiz ve sormak istediğimiz bütün soruları hocamıza yönelteceğiz. Hocam hoş geldiniz size.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hocam şöyle başlayalım. Sibel kimdir? Bu yolculuk nasıl başladı hocam? Bize bahseder misiniz?
Sibel kimdir? Sibel önce insan.
Evet.
Sonra bir kız çocuğu, sonra bir eş, sonra anne, sonra kardeş, sonra kuzen, yeğen. Aklınıza gelebilecek her şey. Ama özünde sadece bir insan. Kimdir? Dünya sıfatlarıyla bakarsak 11 Eylül 1981'de Eyüp'te, Alibeyköy'de göçmen bir ailenin kızı olarak 3 numaralı çocuğu olarak, kız çocuğu olarak doğmuş bir insan.
Peki hocam ilk çocukluk ve okul zamanlarınız nasıldı? Nasıl geçti?
Yani şöyle söyleyeyim, ben göçmen, Arnavut göçmeni bir ailenin çocuğuyum. Bizim evimiz böyle şey gibiydi. Çok eskiden şeyler, hanlar varmış ya, hanlar <laughs> gelen giden. Çok kalabalık, çok kardeşli, çok kardeşli bir ebeveynin, yani anne babanın çocuğuyum.
Evet.
Çok kardeşliler, sosyal alanları çok geniş. Böyle curcuna bir çocukluk geçirdim ben. Çok kalabalık, İstanbul'da olmasına rağmen çok nezih, kendi iç yapısına bağlı bir mahallede büyüdüm. Çocukluğum çok güzeldi benim. Hareketli, yaramaz bir çocuktum. <laughs> Bayağı hareketliydim. Bazıları hiperaktif olduğumu söylüyordu. <laughs>
Peki büyüdünüz. Hayat devam etti.
Tabii çok güzel şeyler yaşandı. Bu güzelliklerin içerisinde çok yönlü şeyler de yaşandı. Açıkçası hayat, hepimizin bir hikayesi var. Her birey doğduğu andan itibaren bir hikayeyle başlıyor yaşama. Fark etmez ki kim olduğunun, bunun sonucunda varacağın noktada çok popüler ve ünlü biri olmak, bir okulda öğretmen olmak ya da herhangi bir yerde çoban olmak. Buradaki sıfatlardan çok kişinin bireysel olarak her birimizin bir hayat hikayesi var. Ve bu hayat hikayemizi kendimiz bazen kontrolünü yitirerek yaşıyoruz maalesef. Elimizde olmadığını düşündüğümüz birçok zorlukla geldik bu noktalara kadar açıkçası.
Peki zorluk demişken o zorlukların içine bir girelim hocam şimdi.
Girelim tabii.
Kolay olmayacak, söyleyeyim.
Bu Theta, tabii ki, tabii ki. Bu Theta Healing süreciyle bir harmanlayacak olursak zorluklar ilk nerede başladı?
Aslında spesifik bir kanaldan gidersek ona doğru anlatalım. Yoksa çok yönlü hayat hikayesi kitap bazında da çıkabilir burada.
Yok.
İzleyicilerimizi yormayalım. Kimim sorusu aslında burada merakla beklenenin, hani bu kadın kimdir? Bu sayfaları neden açtı? Bu işleri neden yapıyor? Yani vasfı nedir?
Aslında başta sordum, Sibel kim sorusu çok kapsamlı.
Evet.
Hepsini kapsıyor aslında.
Aynen. İşte burada dediği, burada gelen soru, yani sayfayı takip ediyor, bilgi istiyor, soru soruyor, yanaşmak istiyor ya da bazen çok olağan dışı bir şekilde ya kim ki bu? Kim ki sorusu.
Evet.
Bazı yargılar bize bu soruyu sorduruyor. Ya sen kimsin ki? Kim ki? Bakın ben tıp mezunu değilim. Çok da hürmet duyuyorum ve saygı duyuyorum tıp dünyasında var olmuş kişilere A'dan Z'ye. Bu bir genel cerrah da olabilir, bir hemşire de olabilir, bir sağlık danışmanı da olabilir. Psikolojiden tutun da beden, ruh ve sinir sistemiyle ilgili tıp camiasında mevcut bulunan milyarlarca çalışan var sanırım dünyada. Her birine ayrı ayrı hürmet ve saygı duyuyorum. Dünya üzerinde bence yapılan en ağır işlerden bir tanesi bu alanda olmak.
Tam da bu alana girmişken biz tabii sizi tanıyoruz ve biliyoruz bunu. Hayatınızda yaşadığınız tıp alanında bir zorluk oldu.
Evet, yani tabii siz biliyorsunuz ama çok kişi bilmiyor. Hatta Sibel Altın Sancaklı Akademi olarak oluşturduğumuz yeni Instagram sayfasında zaten sanırım hiç kimse bilmiyor.
Bu orada da paylaşılacak. O yüzden ondan bir bahsedelim hocam artık.
Tabii öncelikle kişilere bu sayfayı takip eden, YouTube alanını takip eden, diğer mecralardan Sibel Altın Sancaklı Akademi'yi takip edecek olan, o alanda bulunmak isteyecek olan herkese önce şunu söylemek istiyorum. Resmi bir şekilde benim bir mottom var. Ne deniyordu ona?
Patentini hocam.
Patentini, tamam mı? Şimdi bu söz Sibel'e aittir diye bir patent oluşturmak için zaten gerekli kayıtlar var. Sistemde onları da çıkaracağız. Benim mottom her zaman şuydu ve şu oldu. Kanser kader değildir. Tırnak işareti içerisinde.
Evet.
Sistemde dünya ve şu anda içinde bulunduğumuz üçüncü boyut bir sistem. Bu sistemin içerisinde öyle enteresan bir şey var ki herkes bireysel olarak var olur. Ve hepimizin aslında temelde doğuştan itibaren 5 temel duyguyla dünyaya geliyoruz. İşte hüzün, korku, öfke, neşe ve kaygı ve sevgi. Ve bu 5 duygunun etrafında kendimize hikayeler yaratıyoruz. 8 milyar mı? 8 milyar farklı hikaye. Ve bu 8 milyar farklı hikayenin her birinde hepimiz birbirimize görünmez ağlarla bağlantı halindeyiz.
Ayağımızın altından, ki topraktan, aldığımız havadan, gökyüzünden ve birlikte olduğumuz şu dünyanın içinden dışına kadar var olan her şeyle zaten temas halindeyiz. Fakat bu 8 milyar insan bu 5 duyguyu bambaşka şekilde yaşıyor. Kimi bunu borçla yaşıyor, yani parayla. Kimi ilişkilerle yaşıyor, kimi bağımlılıklarla yaşıyor. Her birimizin bir hikayesi var. Ama ben hep şunu söylerim. Sağlıkla yaşamak biraz farklı bir şey. Daha önce çok paylaşmış olmak istemesem de çünkü hep iyileşmemin hikayesi olarak başladım.
Evet, sayfaya da öyle başladık hocam.
Önümüzdeki, evet, yani Sibel'in Altın Eli sayfasından beri aslında ben hep şunu söyledim. Kanser kader değildir ve bu benim iyileşmemin hikayesi. Bunu bir kere konuşuyor olacağız bu sayfada ve bu kanalda. Daha sonrasında neden konuşuyor oluyoruz? Şimdi şunu bilmek için söylüyorum, tamam mı? Bu sayfadan veya bu kanaldan bir daha bunu konuşmayacağız. Bugün bu çekim yapmamızdaki en temel konulardan bir tanesine insanların merakını gidermek ve kimin neden, nasıl, niçin bu noktaya geldiğini ve buradan hangi verimleri alabileceğini önemli olan. Birini takip ettiğinizde boş hayallerle takip etmek biraz takipçiliği farklı bir yere taşır. Ama kendinde bir şeyler bulan insanlar buradan faydalanabilirse amenna.
Evet.
Ben hep şunu düstur aldım. Burası iyileşmemin hikayesi. Burası benim insanlara umut da var dediğim alan. Benim hikayem benimle de başlamadı açıkçası. Benim hikayem annemle başladı. Lise zamanlarındaydım. Annemin bir sağlık sorun silsilesi başladı açıkçası. Yani şimdi normalde ailece buna böyle bakmıyoruz. Son vurgun olarak bakıyoruz ama uzun yıllar sağlıkla ilgili işte menisküs problemi oldu. 2 kere menisküs ameliyatı oldu. Safra kesesini aldırdık. İşte bazı başka spesifik konuları da çıktı ve çok genç bir anne. Annem benden 22 yaş büyük. Abimden 16 yaş, 17 yaş, ablamdan 18 yaş büyük. Yani çok genç bir kadındı. Genç olmasına rağmen sağlık durumu error veriyordu.
Evet.
Ve sürecimiz başladığından itibaren hep böyle sağlık, ölüm, sağlık, ölüm. Hayatımız hep bu yönde. Yani aile olarak, çekirdek aile olarak ve geniş aile olarak hayatımızda dönüştüremediğimiz bir sağlık problemi, işte sağlıkla sınanma gibi inançlar, işte dünyadaki işte Eyüp'te doğdum ben. <laughs> Eyüp Sultan Hazreti Eyüp pekiştirmesi yapıp <laughs> ya Allah'ım, Allah'ım daha fazla ver der gibi böyle sağlık sorunları, sabır, en büyük sabır falan derken başladık sağlık sorunlarıyla. Yani ben sanırım lise 1'den itibaren annemi çok sağlıklı hatırlamıyorum açıkçası. Diz problemi, işte sonrasında safra kesesi, topuk dikeni, bakın bunlarla ilgili Neslihan Hoca vardır, homeopat hoca Neslihan Güler. Zaten bağdaştırır sayfasını da takip etmenizi öneririm. Neslihan Hoca şeyler, topuk dikeni başlangıç olur. Sonra menisküs gibi diz problemleri başlar. Sonra safra kesesini aldırırsın, hop memeye çıkar.
Evet.
Bazı şeyler periyodik olarak bedende izin sürebiliriz zaten. Şimdi Anneme meme kanseri teşhisi kondu. Bu benim için teşhis aldığımız günün yıkımıydı aslında. Dinamik, genç, çok efektif bir kadındı. Çok hayatın merkezinde olan bir anneydi açıkçası. Eşti, akrabaydı, arkadaştı. Lise, ben tabii yok liseyi bitirmiştim de bağlantılayarak gitmek istiyorum. Yani lise 1'den beri sanırım ben spiritüel alanla ilgileniyorum zaten. Türlü kitaplar okuyorum, kendimi geliştiriyorum. Fakat annemin teşhis aldığı süreç içerisinde hayatımda pik yaptı. Dolayısıyla lise 1'den beri zaten bu işin içerisindeyim ama annemin teşhis almasıyla hayatımda spiritüel alan, alternatif tıp, Çin'de bir şeyler var git ye deseler gitmek üzereydim <laughs> açıkçası. Annem, yani kendimizi bırakıp tamamen annemize odaklandığımız bir 3,5 yıl yaşadık. Hiç kolay olmadı. Çünkü bir evin demirbaşı annede bir problem olduğu zaman o evde çatırtılar ve sıkıntılar biraz daha farklı oluyor. Kalabalık dinamik bir sülalenin kızı annem ve kalabalık dinamik bir sülalenin oğlu babamla evli. Süreç çok kalabalık ve yoğun geçti. Çok da sakin ve kendimizi bilebileceğimiz bir dönem değildi açıkçası. Anneme ne iyi gelebilir diye dünyada her ne varsa, bakın şaka yapmıyorum, her biriyle dirsek teması kurdum. O yüzden sen kimsin sorusunu sormadan önce bir başkasının hangi ayakkabıyı giyip dolaştığını bilmeden yorum yapmak, bizi yargıç yapmak işte bizi doğru yere taşımaz. 3,5 yıl sonra annem vazgeçti. Gitmeyi seçti. Tabii şimdiki gibi olgun ve karakterli değildim bu konuyla ilgili. Hayatımdaki çok yoğun ve derin bir depresyon sürecine soktu beni. Dolayısıyla kolay bir süreç değil. Anka kuşu gibi küllerimizden doğduk. 3 kardeş ve babam. Ve sadece o kadar değil. Çok kalabalık sevenleri vardı. Hala herkes aynı sıcaklıkta hisseder annemin gidişini. Öyle enteresandır gerçekten. Çok seveni vardı. Çok sevilen bir insandı yani. Böyle bir annenin çocuğu olarak doğmuş olmak zaten beni bambaşka bir yere taşıyor. Ama ben o kadar güçlü olamadım maalesef. Çok güçlü olduğumu düşünüyordum. Bu arada tüm bu süreçler içerisinde annem vefat etmeden önce ben Balıkesir'e yerleştim. Eşim Balıkesir'de evlenip Balıkesir'e yerleştim. Bir de yani
Süreç İstanbul'da devam etti.
annem süreç, tabii annem İstanbul'da, ailem orada yaşıyor ve ben eşim için evlenip, yani eşimi seçtiğim için evlenip Balıkesir'e yerleştim.
Evet.
Annem hala sürecini devam ettirdiği süreçteydi. Yani bir iki yıl kadar falan da o şekilde hayatta kaldı. Ondan sonra vedalaştık. Şeyi hatırlıyorum. Çok güçlüyüm derken yıllar içerisinde benim kendi süreçlerim başladıkta annem vefat etti, kendi süreçlerim başladı falan, bir psikoloğa başladım. Bir psikiyatriste başladım hayatımda ilk kez. Değil mi? Normal bir şeyler yaşamıyorum herhalde. Bunun da dinamiği bambaşka. Çünkü annem gibi en yakın arkadaşım teşhis aldı bu süreçte. Beni aslında annemin teşhisi, vefatı sonrasında annemi 22 Haziran 2010 senesinde Vefat etti annem. Hakkın rahmetine kavuştu. Kendisini yerleştirdik. Sonrasında yaklaşık 4 sene çok ciddi bir depresyona girdim. Anlayamadığım bir süreçti. 4 yılın sonunda en yakın arkadaşım Balıkesir'deki Aslı, onun adını anamadan geçemem. <laughs> Aslında belki de en vurulduğum yer orası oldu ya. Depresyonda olduğumun farkında değildim zaten. Ben işte okuyorum, araştırıyorum, geliştiriyorum, kendimce bir şeyler yapıyorum. En yakın arkadaşım olan Aslı'ya teşhis kondu, meme kanseri teşhisi.
Annenizin teşhisine mi kondu ona da?
Evet, annemin teşhisi meme kanseriydi.
Evet.
Ve bundan vefat etti. 3,5 yıl sonra, yaklaşık 4 yıla yakın.
Nasıl böyle zincirleme olabildi ki hocam? Aynı teşhisi de.
Yani hayat gösteriyor işte. O zaman okumayı biliyoruz ama bu kadar net bir okuma yapmayı, hayatın tadını almayı, okumayı, neyin ne öğrettiğini keşfetmeye henüz o yolculuğa başlangıç aşamasıydı. Hatta başlatan şeylerdi muhtemelen. Yaklaşık annemin vefatından 4 yıl sonra Aslı'ya meme kanseri teşhisi kondu ve Balıkesir'deki en yakın arkadaşım. Birlikte çok fazla zaman geçiyoruz falan. Bu benim zaten halihazırda içinde olmuş olduğum depresyonu hatırlattı bana. Depresyonda olduğumu ben hiç farkında değildim. Normal hayatta akışında annesi vefat etmiş bir çocuk gibi yaşıyorum sanıyorum ama aslında öyle değilmiş yani, kafam kumun içindeymiş deve kuşu gibi. Bir çıkarttım, aha ben hani orada değilim aslında, depresyonun dibindeymişim, farkında değilim. Aslı'nın teşhisiyle çok ciddi bir tetiklendim. Yani ve bir gece hatırlıyorum, böyle diz çöktüm, yalvararak eşime dedim ki ben bir psikiyatriste gitmeliyim artık. Bununla baş edemeyeceğim. Hani Aslı'yı da kaldıramayacağım. Çünkü çok agresifti. Her ikisi de.
Evet.
Ve ikisi de bilmiyordu bu kadar agresif bir yerde olduklarını, sürecin, teşhislerinin, hastalıklarının. Sonrasında ve bir psikiyatriste gittim. Sağ olsun, kulakları çınlasın kendisinin de. Bana şöyle bir soru sordu. Nedir konu? Dedim ya ben evlendim. Şehir değiştirdim. <laughs> Anneme meme kanseri teşhisi kondu. Annem öldü. Şimdi en yakın arkadaşım meme kanseri. Adamcağız bana dedi ki yani bizim dedi psikiyatride dedi 5 tane ana travmamız vardır. 4'ünün içindesin. Sen yıllardır neden yardım almıyorsun? <laughs> Sen kimsin dedi. Hani gücü nerede tanıdın?
Evet.
Tabii gücü tanımadığım yer o zamanlar. Zannediyorum ki güçlüyüm. İşte ağlamıyorum, dağılmadım. Halbuki komponentlerime ayrılmışım. <laughs> Haberim yok.
Evet.
Sadece bunu fark ettiren olay oldu ve Aslı'dan neredeyse 3-4 ay sonra da bana meme kanseri teşhisi kondu.
Bu sefer de size aynı teşhis kondu.
Evet, süreçler aynı gibi görünüyor. Fakat bir karar vermek durumundaydım ve ben iyileşmeyi, yaşamayı seçtim.
İşte en merak ettiğimiz konular da takipçilerimizle birlikte bu hocam.
Tabii şimdi şöyle, burada ben şu an bu çekimde süreci anlatmayı düşünüyorum.
Tabii ki.
Yani şu an içimden gelen o. Süreçte ne oldu? Yani bu sürece, pardon çok özür diliyorum. Sürece beni ne getirdi? Bu ayrı bir çekim. Yani beni sürece getiren şey neydi? Evet, beni sürece getiren şey kanserdi. Bunun için iki tane, yani bir annemi, bir en yakın arkadaşımı, bu terimi kullanmıyoruz ama kaybettik. Yani vefat ettiler.
Evet.
Bu temel konuyla ilgili. Ve bu iki kaybın, vefatın ardından, yani henüz arkadaşım Aslı teşhisteydi, vefat etmemişti de annem vefat etmişti. Aslı'ya teşhis kondu. 3,5 ay sonra falan da bana teşhis kondu. İşte Kasım-Ocak aksı.
Evet.
Ha, Kasım'dayız bak, çok enteresan. Aslı'nın teşhis aldığı süreç. İşte 3 aymış yani. 3 ay bile yokmuş aşağı yukarı. Bana teşhis kondu. Ve çok hissettim mesela. Yani Aslı teşhis aldıktan birkaç gün sonra böyle bir yıldırım çarpması gibi bir his yaşadım. Yani ondan sonra o gün çok ağladım ve eşime işte dedim. Yani ne olur ben bir psikiyatriste gideyim. Psikiyatriste gittim ve psikiyatrist bana bunu dedi. Yani 5 temel ana depresyona sokacak travmanın 4'ünün içerisindesin. Taşındın, annen öldü, evlendin. Mahalle taşınması ağır bir travmadır deriz biz. Evden eve çıkmak değil ki şehir değiştirdin.
Evet.
Üstüne üstlük bir de vefat yaşayan, annen öldü. Sen kimsin dedi. Asıl sen kimsin bana psikiyatrist sordu gerçekten de. Sen kimsin de bugüne kadar hiçbir psikiyatristten, bir danışmandan bir fayda bulabilecek o kadar farkında değildim.
Evet.
Yani akışta devam ediyor. Sonra zaten 2-3 kere görüştük, görüşmedik zaman içerisinde. Psikiyatriste zaten çok yakın bir arkadaşımız var, Candaş diye. Kendisi doçent doktor, genel cerrah. Evimize geldi. Öylesine oturmaya. Ben de bir işte rutin kontrolümden biri vardı. Dedi ki aksi ispatlanmadığı sürece Sibel dedi bu benim için kanserdir. Ve beni aldı, Ahmet'le ikimizi aldı götürdü direkt İstanbul'a. Tetkikler vesaire derken puf. Evet, teşhis. Ne? İşte meme kanseri. Tamam, okey. Bir karar vermeliydim. Ve dönüp baktım böyle. Gerçekten Ahmet'in o anki mesela yüz ifadesini hatırlıyorum. Babamın. Bir de biyopsi raporumu babam getirdi biliyor musun? Ay, acayipti yani. Oradaki o travma, o dona kalma travması mesela. Belki de 14 yıl 12 yıl ağlamadım bunun için ve Teta'da bir gün kendime seans yaptım ve bununla hüngür hüngür ağladım, bağıra bağıra yani orada ağlayamadığım şey mesela, tamam mı? Karısı ölmüş bir adamın küçük kız çocuğu. Annesi ölmüş Yücel Emel'in küçük kız kardeşleri. Bir adamın hayat arkadaşı, aşkı.
Kuzenlerim falan böyle, yeğenlerim her şeyden önce. Küçücükler, hala ve teyzeyim yani. Düşünsenize, böyle gözümün içine bakıyorlar, ne olduğunun farkında bile değiller. Bir karar vermeliyim yani. Ne yapmasın? Aynı sürece bu insanları yaşatmalı mıyım, yaşatmamalı mıyım? Ben yaşamalı mıyım, yaşamamalı mıyım? Hayır ya, ben bir karar verdim. Ben yaşamalıyım. Ben yaşamayı seçiyorum. Evet, istiyorum ve de seçiyorum. Ben Sibel olarak ruhen, zihnen, bedenen bu dünya düzleminde kalmayı, sağlıklı bir şekilde kalmayı seçiyorum. Hayatıma devam etmeyi seçiyorum. Peki bunun için ne yapmalıyım? Of, işte burası saatlerce çekimler hocam. Burası apayrı bir konu.
O zaman şöyle yapalım hocam. Bunun devamını ikinci bölüm olarak çekelim.
Tabii talep gelirse neden olmasın?
Süremizin de sonuna geldik. Talep çok olduğu için zaten başladık hocam.
Öyle mi?
Tabii sürecimizin de sonuna geldik bugünlük.
Süper. Katkı olabileceksem bu sayfadan, bu YouTube kanalından onlarca kişi duysunlar.
Evet.
Gerçekten uzun yıllar eşimin bir lafıyla böyle görsel önüne çıkmadım ben. Peki ya bu insanlar umutlanır ve umutlarını gerçekleştiremezlerse, sen böyle göz önünde bunu gerçekleştirmiş biri olarak olursan?
Evet. Teşekkür ederiz hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sibel Altın Sancaklı Akademi sayfasını lütfen takipte kalın. Daha birçok değerli konuklarla bu sayfa devam edecek ve birçok güzel içeriklerle de sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Sağlıkla kalın.